Bu yıl Nobel Edebiyat Ödülünü Güney Koreli yazar Han Kang kazandı. Bu ödülü bence Han Kang'ın kazanmasının önemli birkaç nedeni var. Güney Kore'yi Batılılara onların görmek istediği gibi ya da Batı'nın Güney Kore'yi sandığı gibi anlattığı için bence aldı bu ödülü. Tıpkı Orhan Pamuk'un Türkiye'yi Batılılara anlatma şekli gibi, yani Batılılar Türkiye'yi nasıl görmek istiyorsa ona yakın bir tarzda anlattığı için bu ödülü aldı. Bu başlı başına kötü bir şey değil. Biraz meseleye herkesin bizimle aynı noktadan bakmayacağını kabul ederek yaklaşmak lazım. Han Kang benim dikkatimi çekmiş bir yazar değildi. Daha öncesinde okumadım. Yakınlarda birkaç ay önce Veda Etmiyorum kitabını tesadüfen gördüm ve inceledim. Bu kitapta da ilk giriş kısmı beni açıkçası biraz etkilemişti. Çok tarzım olmamasına rağmen, benim için biraz karanlık bir edebiyat olmasına rağmen giriş kısmı etkilemişti beni. İlk cümleleri ben çok önemserim. Bu kitabın da ilk cümlesi "Kar aralıklarla yağıyor" diye başlıyordu.